Sana da çok. Tamam. %10 artı 6 2027, 2026 yılı için, %4 artı 4 2027 yılı için memur zammı teklifi oldu. Bunun yanında sağlık hizmet kolu, eğitim hizmet kolu, normal büro hizmet kolu, din hizmet kolu gibi herhangi bir görüşmeyi şu anda nasıl bir sonuçta sonuçlanacağı belli değil. Ve son tarihe de şurada 5 gün kaldı. Hükümet inatla memuru ve memurun temsilcisi olan sendikaları ciddiye almamaya devam ediyor. Bugün sizlerin de malum olduğu üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı 1000 TL taban ayda ücret zammı da yeni teklif olaraktan sundu. Ancak bunlar hayatımızın gerçekleriyle ve Türkiye'de özellikle Edirne gibi yurt dışından daha çok göç alan ve hayatın inanılmaz düzeyde pahalı olduğu şehirlerde memurların beklediği bir düzeyde değil. Memur maaşını aldıktan sonra bugün ayın 15'i maaşlarımızı aldık. İnanın benim şu anda 7000 TL hesabımda para kaldı. Bilmiyorum, eksiye düşen arkadaşlarım vardır. En fazla kalan cebinde 10.000 TL parası kalan arkadaşımız vardır. Ve bununla biz bir ay geçineceğiz. Bunun mümkün olmadığını biliyoruz. Ev kira oranları %43. Yumurtaya, peynire, zeytine en az %50. Sağlık çalışanlar şu anda içeride, yani kamu görevlileri arasında da ayrım var. İçerideki bir hemşire bir saatlik fazla mesai karşılığında sadece 120 TL. Bir hekim 180 TL alıyor. Bir güvenlik görevlisi, bir temizlik görevlisi 450 TL alıyor. Ya arkadaşlar, Türkiye'de liyakat ve okumanın cezası, KPSS'ye girmenin, üniversitede dirsek çürütmenin cezası üçte bir ücret almak mı? Yani artık devletimizden ciddiyet bekliyoruz. Devletimizden vermiş olduğumuz emeğin karşılığını istiyoruz.